İndirdi Cruyff. Cruyff'ten Samuel Eto'o. Ata biz çıktık. Sam. Gol attığını görmedim demiş. Ben gol attım ama az önce. Sıkıntı yok. Platini şimdi Eto'ya bıraktı. Eto'o, Eto'o, Eto'o. Sakin olalım Eto'o. Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk on birimiz şöyle güzel gördüğünüz, çok böyle duygusal anlar yaşıyorum şu anda. Neden? Çünkü arkadaşlar eğer bugün klasmanda kaybedersem buradaki ilk on birimi direkt sileceğim. Bilginiz olsun.
Sıkıntı kardeşim ya.
Böyle bir risk aldım ki yani ilk on birim elveda. Kendine dikkat et ilk on birim. Görüşmek üzere. <laughs> La belki silmeyeceğim. Niye bu kadar duygusala bağladınız diyebilirsiniz. Ama burada gerçekten çok fazla para yatıyor diyelim. Çok fazla emek yatıyor diyelim. Haydi bakalım. Bunları umarım silmekten kurtarırız diyoruz efendim. Bomba gibi bir beğeni sayısı istiyorum lütfen. Haydi bakalım klasmana geçelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım rakibimiz şöyle sağlam bir rakip gelir mi? Evet, rakibimize bakıyoruz. Rakibimiz dört üç bir iki aynı diziliş. Çok severim böyle şeyleri. Mücadele edip eğer kaybedersem ilk on birimi siliyorum. Efendiler haydi bakalım Santra'da görüşürüz. Evet, Didier Drogba ile başladı rakibimiz. Xabialonso, Burak Yılmaz, Raul, şöyle ayağımızı koyduk. Platini, Johan Cruyff, Nedved, Johan Cruyff'e doğru olmadı. Xabialonso. Şöyle babalar Burak Yılmaz. Çok güzelsiniz. Patrick Vieira oynadı Nedved. Nedved oynadı Johan Cruyff. Platini. Şimdi Samuel Eto'o. Rummenigge. Rummenigge'den oynadık. Nedved'e doğru olmadı. Rummenigge indirdi Cruyff. Cruyff'ten Samuel Eto'o. Ata biz çıktık. Samuel Eto'o. bir sıfır. Daha yeni başladık. Yani rakibe söyle, söyleyin biz yeni gelmedik ha. Geri geldik. Şimdi şöyle Johan Cruyff, Patrick Vieira. Vieira Samuel Eto'o olmadı. Frank Rijkaard. Babalar Burak Yılmaz. Şimdi Lilian Thuram. Nedved. Ne demiş Johan Cruyff? Bir dakika, sözü söyleyemedim çünkü top gelmedi adama. La bir gel la. Ben para dolu çantanın gol attığını görmedim demiş.
Beraber olmak gözlerinde buluşup.
Ben gol attım ama az önce. Sıkıntı yok. <laughs> Puh. <laughs> Onu derken de bir tane daha yedik. Çok keyif oldum lan. <laughs> <laughs> Neyse sıkıntı yok. Rummenigge, Patrick Vieira derken ilk yarımız bitti efendiler. Umarım keyif alıyorsunuzdur değerli izleyiciler. Radyo Klex, evet. Şimdi ikinci yarıya doğru geçelim. İkinci yarıda neler yapacağız? Şov mu yapacağız yoksa gerçekten ilk on birimiz gidecek mi? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet, Karl-Heinz Rummenigge ile başladık. Patrick Vieira, Samuel Eto'o, Rummenigge. Bir alabilir miyiz? Cole Palmer, Patrick Vieira, şimdi Platini. Platini'den Samuel Eto'ya doğru. Eto'o, Eto'o bıraktı Rummenigge, olmadı. Şimdi Patrick Vieira kalkamadık. Lilian Thuram niye o kadar yerde? Nedved, Rummenigge olmadı. Cole Palmer, Platini. Bir takım küme düşer. Platini orada, Platini! Neden girmedi söyleyeyim. Nedved oradaydı o yüzden. Hani oğlum bir takım küme düşerse Nedved orada. Platini ne alaka? O yüzden girmedi beyler, bilginiz olsun. Nedved'im gel kardeşim, sana güveniyorum. Nedved. Ho ho, Rummenigge biraz daha şey yap ya. Pozisyon alma konusunda biraz sıkıntıları var. Yani ben <coughs> ben zaten Rummenigge'nin cinsel yönelimlerini de çok merak ediyorum yani. Niye oraya doğru kaçıyor? Araya kaçıyor. Ha, sen var ya Rummenigge işte bu be. Xabialonso ortalayacak şimdi. Bu ortaladı. Sergi Barjuan. Şöyle Cole Palmer, Rovaşata çok güzel ya. İşte bu. Gianluigi Buffon. Ben oyunun akıcılığına kandım ama ilk on birimiz gidiyor oğlum. Gidiyor lan. Cruyff bıraktı Platini. Platini şimdi Eto'ya bıraktı. Eto, Eto, Eto. Sakin ol oğlum Eto. İşte bu. iki sıfır. iki, ne iki sıfır oğlum ya. Ben hangi maçı izliyorum? Arkada acaba bunu oynarken yani Juventus Real Madrid falan mı izliyorum? Ne yapıyorum bilmiyorum. Şimdi Didier Drogba. Xabialonso. Babalar şöyle Nedved'i indirdik. Johan Cruyff. Johan Cruyff kaldırdı Rummenigge. Rummenigge ah be. Farkındasınız değil mi orada ne olacağını? Nedved bir takım küme düşer. Nedved hala orada değil. Dur. Nedved dur kardeşim dur. Beyler ya Reels çıkarmaya çalışan bir köpek gibi oldum tam. Aa, hayır hayır hayır. Çok güzel çok güzel, çok korktum. Yani zaten o benim ses tonumdan oy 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 diye bir sesler çıkardığımdan anlamışsınızdır korktuğumu diye düşünüyorum. Evet Buffon. Şöyle Rummenigge. Johan Cruyff. Johan Cruyff Platini. Platini'den şöyle Samuel Eto'ya doğru. Eto'o bıraktık. Şimdi Platini olmadı. Ben White. Rummenigge. Nedved indirmedi. Lilian Thuram. Şimdi oynadık Patrick Vieira. Vieira Platini'ye doğru olmadı. Şimdi Frank Rijkaard ile hata tazeliyor rakibimiz. Önü bomboş. Neden? Neden önü bomboş? Önü neden bomboş?
Çok korktum. Çok korktum. Burak, hayır, bomba şut yok. Bomba yok. Burak git. Çok güzel. Evet, iki bir yendik. Allah'ım çok stres oldum. Elim ayağım birbirine girdi. Şöyle oynadım yani. Şöyle. Evet, evet arkadaşlar, iki bir yendik sonuç olarak. Şimdi beyler, belki kurgu muhabbeti olabilir. Şöyle bir açıklama yapacağım. Bu video ilk direkt çektiğim videodur, yemin ederim. Abi böyle challenge'ları yayında yapman daha makbul olur. Diğer diyenleri duyar gibiyim. Yayın konusunda gerçekten yayın bayağıdır açamıyorum. Yoğun bir tempodan dolayı böyle challenge'ları aslında yayında yaparsam hem birbirimiz arasındaki samimiyet ve güven daha da çok artar. Merak etmeyin, yakın zamanda bu challenge'ları yayınlara taşıyacağım. Daha fazla içerik yapacağım. Sizleri de çok seviyorum. Yayın adresimizi lütfen takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu da söyleyeyim. Burada birinci kanıt benim. İkinci şahit editörüm. Yani direkt ilk videodan yapılmıştır. Bilginiz olsun. Zaten büyük de bir yemin ettim. Kalbimin temizliğine inananlar beyler zaten bu videoyu izledi, beğendi. Teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.